Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak yapma oyunu oynayacağız. Gerçi uçak yapma değil. Yani uçak yaparak işte yarışacağız, böyle para toplayacağız. Ama gene de buna uçak yapma de- denemek demek istiyorum. Konuşamıyorum. Pardon yani. Ve kanalıma like atıp abone olun, bildirim açın. Ee, facecam videosunu isterseniz yorumlara yazın. Ve o zaman oyunumuza başlayalım. Evet. Şimdi böyle blok almamızı istiyor. Blok aldım. Bir tane mi? Nereye koyayım? Üstüne mi? Okey. Başla diyor. Ne oluyor lan? Ee, bu kadar mı uçak? Hız. Suya düşeceğiz. Hey. Suya düşeceğiz. Su, şurada indireyim mi yani? Lan suya düşeceğiz. Şu yeşil artık biter diye düşünüyorum. Bitmez mi? Yeşilde bitmedi. Hala gidiyor. kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli dört, yedi. Oğlum nasıl? Ben parayı topladım. Geri döne bastım, geri döne. Oğlum çok iyi. Daha hızlı motora ihtiyacımız var. Hmm. Benzin alayım. Yakıt. Hayır. Evet bastım. Bakalım şimdi nasıl? E şimdi daha hızlı olur. Yoksa direkt düşer mi? Bilmem ki arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı bildirim açın. altmış iki abonede kaldık yani, yeterin ya. Abone olun siz de. Ben olayı çözdüm bak. Bloklar daha fazla. Biz burada daha aşağıdık. Ne oldu şimdi, yükseldik?
Tam, tam. Balonu. Hayır ya, kaza yaptık. Neyse. O zaman ne yapsam? Blok takayım, birazcık daha geliştirmek istiyorum. Bunları çıkartamıyoruz maalesef. Kanatlar takayım biraz. Kanat yani. Ne oluyor lan? Yok dur. Tam şuraya. Yok arkaya. Arkaya koysak güzel. O zaman tam uçak. Bir de. Lan. Evet. Böyle tam uçak. Vay. Neyse. Blok blok blok. Şimdi de blok alacağım. Evet. Bloku nereye koysam? Şuraya koyayım. Bir daha blok. Üç tane blok. Ne oluyor lan? Bir, iki, üç, dört. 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 Ha bitti mi artık onun süresi? Aga ben bloksuz ne yapacağım? Evet koy abi. Yok bak. Şu şekilde koy. Yarsam bunu da bu şekilde. Evet. Buraya bir tane daha blok. Güzel olur. Bakalım şimdi nasıl oldu? Evet. Kalkışa başladık. Hala ve hala yüksekteyiz. Bu arada oyunda mıyım? Yo. Peki oradaki insanlar nerede? Biz hata mı yaptık? Sanki bana küçük geliyor. Yüksekte değiliz. Yo, yüksekteymişiz. Paramız normalde daha artması gerek. Buradan gideceğiz. Çünkü orada şey vardı, balon.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Belki videonun sonlarında daha güzel bir uçak olur. Yani bu halden. Yani bence olur yani. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. O adama bak ne hızlı gitti. Bay bay, ben geri döne tıkladım. Evet, neredeyim? Aha, buradaymış. Abi blok artık alabilir miyim? Ha, tekrar geri döndü blok. Tıkladım. Şuraya da bir tane blok lazım. Bir tane daha aldım. Şimdi bak gelişmiş modellerden yapacağım. Dur bakayım. Başka ne var? Hmm. Koltuk. Koltuk alayım. Koltuk. Koltuk. Bu koltuk. Koltuğu tam buraya koyduk. Evet. Kaptan Mete geliyor. Neyse blok alayım. Aklıma bir fikir geldi. Aklıma gerçekten daha iyice bir fikir. Niye burasını böyle yapacağım diye düşünüyorsunuz. Mantıklı çünkü düşündüğüm. He, birazcık daha blok lazım. Şunu evet böyle koyalım. Şimdi iyi bir tane motor alalım. Pardon, pervane alalım. Motor ne alaka? Pervaneyi şöyle tam buradan koyarsak işte yeni uçak. Son model yüksek. Aşağıda da biri oturabilir. Ama birazcık zar zor. Çocuk otursun, pilot otursun. Aklımda süper efsane bir şey geldi. Onu yapmaya çalışıyorum. Aa bak. Daha iyi yakıt. Bir de yüz. yüz T L gitti. Şakasından diyor. Onu da bak. Yok.
Şöyle koyarsak bence iyi. Artık başlat. Lan ben aşağı niye bindim? Ben üstte binecektim abi. Olsun. Diğer pilot biner yukarı. Nasıl ama? Bence güzel yaptım. Kanatları bir geliştireyim. Aa. Niye daha aşağı gitti bu? Niye böyle oldu şimdi? Geri döne tıklayacağım. Biz bir şey hata yaptık. Half block. Bakın şimdi ne yapacağım. Aha. Kanattan alayım bakayım. Küçük kanat. Küçük kanadı bu sefer buraya takıyorum. Evet. Bir tane daha küçük kanat. Diğer tarafa. Onu da böyle koyalım. Evet. Abi ben üstte oturmak istiyorum ama. Ben üstte oturmak istiyorum. Şimdi oldu gibi. Şimdi oldu. Şimdi oldu mu bakacağız. Evet oldu ya, yaptım. Çünkü kanatlar hep bizi tutar yukarı. Mantıklı düşündüm yani. <clears throat> Bu arada sesim gitti. Nedense bilmiyorum. Sabah kalktığımda biraz öyle geldi bana. Yoksa bana mı geldi yoksa haklı mıyım? Oğlum ben alem çok yüksekteyim. Önemli olmak yüksektedir. Önemli olan hız değil bu arada. Ama azıcık da lazım yani, yakıt. Yakıt da lazım. Hız da lazım. Her şey lazım. Ama kanat lazım. Bayağı lazım. Biz bayağı gittik, halen yukarıdayız. Neyse bir geri döne tıklayayım. Uy, bir sürü paramız oldu. Bu arada en çok bloka ihtiyacımız var. Blok bayağı hızlandırıyor seni. Koltuktan iki tane aldım. Mesela birisi şurada oturur. Bir kişi, bir kişi de şurada oturur. Arkasını güvenli yaparım. Ve tam uçak olur. Oh. Düt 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 düt. Burada da bir yolcu oturur. Burası yolcu için yapılmıştır. E aşağıda da zaten ben oturuyorum.
Oh. Okullar başladı arkadaşlar. Birinci sınıf olan var vardır. Acaba birinci sınıf olmuş musunuzdur merak ediyorum. Ah, şu şöyle uçaktan geçiyoruz böyle şöyle böyle. Hayır, çarpacağım çarpacağım. Kanadı çarparsak fena abi. Bu motor sesi de ne alaka bu arada? Gün diye ses geldi yukarıdan. Bıktım artık inşaattan, bıktım. Ne diye inşaat yapmaya başladılar? Tam bizim evimizin yanına yaptılar. İnşaat. Bu videonun çok, eğer yirmi bin like gelirse, yirmi bin like bu videoya ve e, eğer yüz aboneye ulaşırsak ya da yirmi bin like'la bu işi hallederim abi. Eğer, eğer yirmi bin like gelirse babamla dışarıda video çekeriz. Gezme videosu falan. Olur yani onlar. Olur tabii, niye olmasın. Eğer yirmi bin like gelirse ya da abone falan atarsanız, abone atarsanız hemen kabul ediyorum, hemen. Öyle hiç düşünmüyorum. Evet, artık uçağımız düştü. Düşene kadar gittim. Ve üç yüz altmış üç param oldu. Yani T L. Hmm. Kanattan alalım bir bakalım. Kanatı arkaya takacağım. Abi kanat istiyorum. Kanat. İki tane kanat mı aldım yanlışlıkla? E ben iki kanadı ne yapacağım? Dur. Bari düzgün düzgün takayım abi. Aa, süper ya. İki tane almam süpermiş. Sorun değilmiş. Tam uçağa benzedi. Evet. Blok aldım. Blok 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 blok. Niye aldık blok? Niye aldık? Ne bileyim nereden aldık.
Şunu şöyle koyayım ya. Güzel oldu. Arkasını kapatalım daha iyi. Tam uçağa benzeyecek az sonra. Yo, oradan değil. Niye böyle ya? Ara sıra hep şey oluyor. Oyunda. Sıkıntı. İşte bak, tam ben bunu yapmaya çalışıyordum. İşte bak bunu yapmaya çalışıyordum kaç saattir. Bak. Oraya değil abi. Çıkış yol olamadı. Yanlış mı yaptım lan ben? Ha, sırt çantasıymış. O zaman biz de bir tane daha koltuk alırız. Öylesine buraya koyalım. Ya da burada otursun. Wow, güzelmiş. Arkaya blok koyalım. Bence süper olacak. Arkayı sağlamlaştırdık. Ve bakın işte böyle yaptım. İşte karşınızda son model lüks bir uçak. Böyle uçak görünmemiştir. Bence böyle uçak görünmedi be. Bir yerde görünmemiştir. Şunu da şöyle kapatalım. Ki motor gözükmesin he. Uçak ya. Motor gözükmez. Bir tane blok daha. Onu da buraya koyduk. Abi bana blok ver. En çok blok. Blok istiyorum. beş lira ne alaka? Bir de çok para veriyor. Blok koyunca. Tekrar blok alıyorum. Ben sürekli böyle yapacağıma göre ben videoyu durdurayım. Çok uzun süre. Son model uçak. Motorlar gözükmüyor. Her şey var. Bu arada ben bir şey fark ettim.
Neyim? Çekiçle bura, buradaki yanlış blok koyduklarımı silebiliyormuşum. Ya ben onu ben böyle bir şeyin olduğunu hiç bilmiyordum. Şimdi fark ettim. Neyse, bir sürelim bakalım nasıl olacak. Oo, hızlandı. Biraz hız oldu. Bence çok güzel. En iyi uçak bende var yani. O kadar. Bir videonun sonuna geldik. Sağdaki soldaki videolara tıklamayı unutmayın ve bay bay. Kim kendini düşürdü diyorsanız ben düşürdüm. Bay bay. Like atıp abone olun. yirmi bin like gelirse dediğim gibi.